Bu binanın e, genelde bir temeli var. Yani bu önemli. İnşaat denildiği zaman hiçbir zaman biz temele bakmayız. Kimse temeli de görmez. Satın alan da bilmez, oturan da bilmez. E, binanın rengine, boyuna, bosuna, süsüne, püsüne bakar. Binaya bayıldım der. Dünyanın da parasını verir, alır. Halbuki aldığı şeyin en değerli olanı temeldir. O, biz sudan çok korkarız. Depremciler diyelim. Gerçekten çok korkarız. Çünkü depreme en fazla yıkıma, can kaybına neden olan unsurlardan biri zemindeki sudur. Sizin eviniz yaptığınız zaman zeminin bulunduğu yerde de yer altında su olur. Yer altında su böyle milletin düşündüğü gibi nehir gibi akmaz. Su gözeneklerin içinde olur. Su ve zemin, sulu zemin depremde en tehlikeli alanlardır. Yani biz bu yeraltı suyunun, temelin altındaki suyun, evimizin çevresindeki suyun var mı yok mu, varsa ne demek bir bilmemiz lazım. İnşaat yapacağım zaman bir yere o zemini önce bir açıyoruz. Yalıtım örtüleri vardır, halıları, yalıtım malzemeleri. Onları bir sefer o zemine bir serecek. Yani böyle kıytırık bir şey yaparak değil. Yani diyelim ki burada yapıyorsa bu bölgeden daha fazla zemine, daha bina yok. O zemine o yalıtım malzemesini uygun şekilde, tekniğine uygun bir şekilde onu yapacak. Orada yapılması neden onu yapıyor biliyor musunuz? Alttan bir şekilde suyun gelmesini engellemek için. Yani bir sefer şunu düşünecek, binaya ve bizim temele su gelmemeli. Ondan sonra o temele, şimdi temeli binanın tabii ki onlar biliyorlar. Yani ben haddimi aşmak istemiyorum. İnşaatçı onu biliyordur. Şimdi bu temeli yaparken de e, bir de diyelim binanın gömüleceği alt kat var. Yani biz genelde şey istiyoruz, bodrum istiyoruz. Bodrum da böyle bizim süs püs olsun diye bodrum istemiyoruz. Duvarları perde betonla olan bodrumlar istiyoruz. Ve perde betonun da çok ciddi yalıtıldığı yapıları istiyoruz. Ve bu yaptığın temelin de yapım esnasında Çok profesyonel bir şekilde suya karşı yalıtılmasını istiyoruz. Yalıtılmalı. O temele su temas etmemeli. Buradaki e, bodrumun yalıtılmış olması gerekir. Şimdi bunu yalıttıktan sonra da böyle bazen ben görüyorum işte getiriyorlar, zift gibi bir şeyi sürüyorlar. Ondan sonra hemen işçiler kürekleri atıyorlar o tarafı, işte binanın altını da şey yaptık, yalıttık gibi. Öyle bir şey değil. Sen yalıttığın zaman o yalıtımı aynen kuyumcudan aldığın kıymetli bir yüzük gibi özel bir şeyde, malzemenin içinde saklaman lazım, tutman lazım. O da nedir? Yalıtımı koruyacak bohçalama sistemi veya o yalıtımın inşaat süresi içerisinde hasar almaması için gereken kaplamaları yapacaksın.